Selamlar, yeni bir videodan. Autodesk firmasının Web iki nokta sıfır aracı olarak ürettiği Tinkercad e, uygulamasından bahsedeceğiz. Bu web tabanlı bir uygulama zaten. Web iki nokta sıfır uygulaması. Peki burada neler yapabiliyoruz? Üç boyutlu tasarımlar, onun dışında robotik kodlama işlemlerini de bu sistem üstünden yapabiliyoruz. Yani elektronik devreleri simüle edip, e, işte Arduino gibi çalışmalar yapabiliyoruz. Biz derslerimizde Tinkercad'de üç boyutlu tasarım ve e, yazıcıdan çıktı alınabilecek tasarımlar üstüne yoğunlaşacağız. Tinkercad'de eğer öğretmen iseniz hemen katıl kısmına girdiğinizde eğitimciler için buradan başlayın. Eğer öğrenci iseniz e, ve öğretmeniniz size bir sınıf e, verdiyse öğrenciler bir sınıfa katılın ile başlayabilirsiniz. Eğer e, bu işi hobi olarak ya da bunlardan bağımsız olarak yapmak istiyorsanız da kendinize kişisel bir hesap oluşturabilirsiniz. Öncelikli olarak eğitimci olduğumuzu varsayalım ve bir sınıf tanımlaması yapalım. Tinkercad adresine girdiğimizde şurada sınıflar bölümüne girdiğinizde sizin mevcut sınıflarınız burada yer alacak. Yeni ders oluştura tıklatarak sınıf adı girebilirsiniz. Mesela ben buraya deneme diye bir sınıf adı açtım. Burada notlar var. Yaş düzeyi diyelim ki altı, altıncı sınıf. İşte konumuz ne? Biz niçin bu işi yapıyoruz? Biz burada tasarımdan bahsedeceğiz. Ben tasarım adında bir sınıf oluşturdum. Tabii sınıf oluşturmak yetmiyor. Çünkü şöyle göstereyim. Bakın yeni, e, diğer tarayıcıya geçeyim. Öğrenci bir sınıfa katılırken ne olacak? Buraya o sınıfla ilgili numaraya girecek. Ondan sonra da öğretmenin verdiği takma adı alabilir ya da kendisi devam edebilir. Diyelim ki öğretmen öğrenciden herhangi bir e-posta istemesini, e, yani girmesini istemesin. Öyle bir durumda yapalım. Öğretmen hesabına geçtim. Öğretmen dedi ki deneme sınıfına girdi. Bakın burada class kod var. Yani bunu öğrenciye ne yapacak? Yollayacak. Bu class koda tıklattığınızda otomatik olarak kay gördüğünüz gibi kopyalandı. Sonra bir tane öğrenci ekleyelim. Diyelim ki deneme öğrenci. Bakın kendiliğinden zaten deneme öğrenci için bir takma ad verdi. Değişikliği kaydet dedim. Bakın öğrencim sisteme eklendi. Şimdi öğrenci moduna geçelim. Diyelim ki öğrencimiz az evvelki e, sınıf kodunu girdi. Bunu öğretmeniniz size çok rahatlıkla e, canlı derslerde yollayabilir ya da E B A üstünden verebilir. Sınıfıma git dediğimizde ne yapacağız? Takma adla katıl. Bu arada takma adı da alalım. Takma adımız neydi? Deneme öğrenci sıfır üç sıfır üç. Şuraya tıklatırsanız onu da kopyaladı. Bakın Şimdi öğrenci sıfır üç sıfır üç benim dedik. Ondan sonra bakın sistem bizim için öğrenci modunda açıldı. Az evvelki yer benim kendi öğretmen hesabımda. Şu an bakın bir öğrenci olarak bu sınıfa ne yapmış olduk? Kayıt olmuş olduk. Ve e, herhangi bir e-postaya vesaireye de gerek kalmamış oldu. Peki buradan devam edelim. Yani bir öğrenci hesabı üstünden devam edelim. Ee, dediğim gibi sizlerle ne çalışacaktık? Tasarım. Üç boyutlu tasarımlar menüsünden sağ tarafta tasarım oluştura tıklattığımda benim için bir tasarım sayfası açılacak. Bunlar gördüğünüz gibi zaten internet temelli. Burada bize ipuçları falan veriyor. O bizim için önemli değil. İlk önce ekranı biraz tanımlayalım. Şimdi burada kareciklere ayrılmış bir çalışma düzlemi ya da bir çalışma yüzeyi var. Eğer tabletle çalışıyorsanız artı eksi tuşlarına, eğer bilgisayarla çalışıyorsanız farenin orta yerinde yer alan tekerlek ya da rola yukarı doğru ittirerek yakınlaştırma ya da aşağı doğru ittirerek de uzaklaştırma işlemini yapabilirsiniz. Yine tabletle ya da bilgisayarla çalışıyorsanız fark etmez. Şurada bakın bir küp var. Üst, sağ gibi. Biz bu küpü böyle hareket ettirerek ne yapabiliriz? Düzlemde hareket edebiliriz. Yani düzlemde gezinebiliriz. Onun dışında düzlemde nasıl geziniriz? E, kontrol tuşuna, sol elimiz kontrol tuşuna basılıyken sağ tarafta da e, sağ elimizde farenin sol tuşuna basılı tutarak yine düzlemde ne yapabiliriz? Gördüğünüz gibi hareket edebiliriz. Peki hangisi önemli? Tasarım işiyle uğraşıyorsanız genelde şuradaki tuşlar kolay kolay kullanılmaz. Hani home tuşunu saymıyorum. Bu home tuşu da e, ilk kamera durumuna getiriyor bizi. E, biz her zaman için sol el klavyede, sağ el farede olacak şekilde çalışırız. Peki objeleri nasıl alıyoruz? Sağ tarafta gördüğünüz gibi obje kütüphanesi var. Buradan örneğin kırmızı kutuyu aldım. Bakın gördüğünüz gibi kırmızı kutu. Yani faremle yakınlaştırıyorum. Faremi tutarak hareket ettiriyorum. Bu arada fareyi sağ klikle de hareket ettirebilirsiniz ama buna alışmanızı istemiyorum. Çünkü Tinkercad'de iyice ilerledikten sonra Fusion üç yüz altmış yani çok daha gelişmiş olan bir modelleme programına, yine Autodesk firmasının programına rahatlıkla geçiş yapabilirsiniz. O yüzden mümkün mertebe tuş ve fare kombinasyonlarına ellerinizi alıştırın ki zorluk çekmeyin. Yani ee, Elimizle kontrol tuşuna basıyoruz ve fare tutan elimizle de farenin sol tuşuyla objenin etrafında gezinebiliyoruz gördüğünüz gibi. Peki Home tuşunu öğrenmiştik. Bir de Home tuşunun altında bir tuş var. Bu da o anda seçili olan obje hangisi ise onu çerçeve içine alıyor. Yani zoomluyor. Bakın tıklattığımda o şekil etrafında zoomladı. Peki şimdi kareciklerden bahsedelim. Burada gördüğünüz gibi bir sürü karecik var. Kaç tane karecik derseniz eğer yirmiye yirmi karecikler var. Peki bu karecikler ne anlama geliyor? Aslında bu gerçek hayatta e, tasarım yapımında, yani teknik çizimler yapımında kullanılan milimetrik kağıt. Peki bu ne anlama geliyor? Buradaki gördüğünüz her büyük karecik bir santime bir santim. İçindeki küçük karecikler de birer milimetre. Yani biz burada ölçülü bir çizim yapı, yapacağız. Ve böylece o ölçüleri kullanarak da e, yazıcıdan nasıl çıktığı alacağımızı da tahmin edebileceğiz. Peki şimdi bu kareciyi böyle sürüklediğimizde gördüğünüz gibi ikiye iki, yani e, yirmi milimetre yirmi milimetre bir küp var gördüğünüz gibi. Ve bu küpümüz e, değerlerini her zaman buradan mı bakacağız? Hayır, küpümüz seçiliyken bakın şu alt köşe noktalardan herhangi birisine gittiğimizde bu bize söylüyor. Yani burada genişliğinin yirmi, derinliğinin ise yirmi milimetre olduğunu söylüyor. Milimetre derseniz bakın şurada ızgara bölümünde zaten onun milimetre cinsinden değeri veriyor. Peki yüksekliği nasıl bakacağız derseniz, yükseklikte bakın şu ortadan tire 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 şeklinde çıkan bir çizgi var. Bu onun merkez noktası. Buraya da tıklattığımızda onun da yirmi olduğunu görüyoruz. Peki biz bu değerleri okumak için mi oraya bakıyoruz? Hayır. Şuraya tıklattığımızda biz bu değerleri değiştirebiliriz. Ne gibi? Şuraya tıklattım. Mesela altmış yazayım. Bakın gördüğünüz gibi altmış, yani altı milimetre, milimetre diyorum santimetre genişliğinde. Şuradan da diyelim ki otuz olsun. otuz milimetre derinliğinde, yani altıya üç oranlarında santimetre cinsinden düşünürsek bir dikdörtgenler prizmasına dönüştürdük. Bunun yüksekliğini de ne yapabiliriz? Arttırabiliriz. Diyelim ki onu da kırk yaptık. Evet, gördüğünüz gibi şekli çizdik. Peki şu an şeklimizin içi dolu mu boş mu derseniz aslında şeklimizin içi dolu. Zaten şu an katı modda. Bakın bu şeklin özellik penceresi ve ben şekli zoomlayayım. Bakın şekli zoomladığımda bu şekilde gösteriyor. Çünkü içi dolu. Dolu olduğu için bu şekilde bizim için gösteriyor. Eğer içi boş olmuş olsaydı içini ön izleyebilmiş olurduk.
Evet, ilk örneğimizi bir sonraki videoda yapacağız. Görüşmek üzere.